Bugün günlerden 9 Nisan Cuma. Saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD'la Ege Üniversitesi arasında Afet Farkındalık Eğitimi İşbirliği Protokolü imzalandı.
AFAD'la Ege Üniversitesi Sivil Savunma Çalışmalarına ilişkin işbirliği protokolü, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger'le Rektör Prof.dr.necdet Budak tarafından imza altına alındı.
Bugün Ege Üniversitemizle, Sayın Rektörümüzle bir protokol imzaladık. Deprem riskinin araştırılması, İzmir'in depreme hazırlanması noktasında bütün üniversitelerimizle işbirliği yönünde bir çalışma yürütüyoruz. İzmir bir deprem bölgesi. 17 tane fay hattının bulunduğu, canlı fay hattının bulunduğu bir şehir İzmir. Dolayısıyla en son Türkiye'de yaşanan deprem de İzmir'de yaşandı malumunuz 30 Ekim'de. O günden bugüne depremin oluşturduğu hasarı kaldırmak için bir taraftan uğraşırken bir taraftan da muhtemel o depremlerin kaçınılmaz bir şekilde gelmesi, muhtemel depremlerin daha az zararla atlatılması yönünde üniversitelerimizle, akademik camiayla işbirliği içinde bir ön çalışma yapmaya gayret ediyoruz. Ben bu konuda işbirliği yapan, bizimle katkı sunan bütün akademik camiye, tabii Ege Üniversitemize ve Sayın Ege Üniversitesi Rektörümüze de huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
2021 yılı İçişleri Bakanlığı nezdinde de AFAD yılı. Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi İzmir deprem bölgesi ve üniversiteler olarak bizlere de önemli görevler düşüyor. AFAD'la işbirliğinde, İzmir Valiliğimizle, valimizin önderliğinde işbirliği çerçevesinde üniversiteye ne görev düşüyorsa biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Ve son depremde de bir taraftan arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir taraftan da Ege Üniversitesi Hastanemiz hemen hemen bütün depremzedeler, yaralılar, yaraların sarılmasına uzun bir süreç. Bu süreçte de Ege Üniversitesi olarak elimizden gelen desteği verdik. Bir devlet üniversitesi olarak mülki amirimiz Sayın Valimizin önderliğinde bize ne düşüyorsa her zaman devletimizin yanındayız.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde etüt proje ihalesi tamamlanan hastane inşaatı ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin yerinde yenilenmesi için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Rektör Prof.dr.necdet Budak, hastane inşaatı ile ilgili düzenlenen toplantıda geniş bir katılımla hocalarımızın ve çalışanlarımızın da görüşleri alınarak yeni hastanemizin projesi üzerinde çalışıyoruz diye konuştu.
Ege Üniversitesi'nde hayata geçirilen Eğitim Öğretimde Kalite Anket Sistemi ASİS Tanıtım Toplantısı Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Ege Üniversitesi Senato üyelerinin ve ilgili birim yetkililerinin katıldığı toplantıda Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ASİS sistemini tanıtan bir sunum gerçekleştirdi.
Özellikle de Ege Üniversitesi'nde eğitim öğretimde kalite, akreditasyon anlamında kurumsallaşma adına böyle bir boşluk vardı. Bunu tabana yaymak adına böyle bir yazılıma ihtiyacımız vardı.
Ege Üniversitesi 1910 projeyle TÜBİTAK'a en çok proje başvurusu yapan üniversite oldu.
TÜBİTAK bünyesinde yer alan Araştırma Destek Programları Başkanlığı 2016-2020 performans verileri açıklandı. TÜBİTAK destek programlarındaki başarısıyla adından sıkça söz ettiren Ege Üniversitesi, açıklanan yıllar arasında başvurulan proje sayısında 1910 projeyle birinciliği elde etti. Kabul edilen proje sayısında 299 projeyle Ege, ODTÜ'nün ardından ikinci sırada yer aldı. Ege Üniversitesi kabul edilen proje bütçelerine göre yapılan sıralamada ise 5. oldu.
Engelsiz Ege Koordinatörlüğü tarafından otizmli bireylerde mahremiyet eğitimi konulu bir seminer gerçekleştirildi.
Moderatörlüğünü Engelsiz Ege Koordinatörü Doçent Doktor Pelin Piştav Akmeşe'nin üstlendiği seminere Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Doktor Özgü Ünlü konuşmacı olarak katıldı. Otizmli bireylerde cinsel gelişimin fiziksel, zihinsel, sosyal, iletişim ve duygusal gelişim alanları kadar önemli olduğunu belirten Doktor Ünlü, mahremiyet eğitimi cinselliğe ilişkin davranış şeklinin uygun olmasını sağlamayı amaçlamaktadır. Bu eğitimde gizlilik, örtülülük, dokunulmazlık gibi kavramların otizmli bireylere edindirilmesi gerekmektedir diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.